7. sınıf fenin ilk dersiyle beraberiz Tonguç Evladım. Okulumuzun ilk günü 7. sınıf fende ilk konumuz uzay araştırmalarıyla başlıyoruz. İlk konumuz fenin ilk konusu 7. sınıfa hoş geldin diyorum.
Space Jam.
Evet, uzay araştırmaları konumuz ilk konumuz Tonguç Evladım benim ve fen dersiyle başlıyoruz 7.
Hoş bulduk hocam.
sınıfa. Hayırlı uğurlu olsun evladım benim. İlk konu nasıl, ilk gün nasıl geçti bu arada okulun ilk günü?
Harika geçti hocam çünkü hiç ders yapmadık.
Ha evet, süpersin gerçekten bayağı, bayağı bir arkadaşımız da aynı şeyi söyledi bana. Ama biz tabii ki derslerimize bir başlayacağız değil mi? Aradan böyle hafif hafif, fen dersi zaten basit bir ders, merak etme. Süper bir şekilde seninle beraber başlayacağız. Bu arada hemen şunu göstermek istiyorum sana. Burada bak fen dersimizde biliyorsun uzay araştırmalarıyla alakalı birçok yenilik oldu.
Aa, Alper Gezer Avcı.
Ülkemizde ilk defa astronot gönderdi uzaya ve bu bizim için çok büyük bir gelişme. Büyük işler küçük adımlarla başlar. Gerçekten de güzel oldu. İnşallah Alper'le biz de Tonguç olarak seni de göndereceğiz ileride.
Teşekkürler hocam.
Gördüğün gibi. Burada uzay roketini öğreneceğiz. Uzay istasyonlarını öğreneceğiz. Uyduları öğreneceğiz. Aynı zamanda uzay sondalarını öğreneceğiz. Seninle beraber bütün bu konulara bir giriş yapacağız Tonguç evladım benim. Bir kere bu dersimizde uzay araştırmalarıyla başlıyoruz. Aynı zamanda uzay mekiği, roketi, sondası, istasyonu bunları öğreniyoruz. Yapay uydunun ne olduğuna bakacağız evladım benim. Uzay kirliliğine bakacağız ve teleskopun ne işe yaradığını ve özelliklerini beraber seninle öğreneceğiz evladım benim. O zaman hadi bakalım seninle beraber şimdi de uzay teknoloji araştırmalarında temel kavramları bir gözden geçirelim değil mi? Şimdi bir kere Tonguç evladım benim. Uzay teleskobu var. Uzay teleskobu James Webb uzay teleskobu son dönemlerde zaten çığır açan bir gelişme. Ya gerçekten de Hubble Uzay Teleskobu'ndan sonra atılan en büyük uzay teleskobu. Buna bakacağız. Bu çok önemli uzay teleskoplarından. Ve yapay uyduya bakacağız Tonguç Evladım. Uzay mekiğine bakacağız. Hatta şöyle bir sana böyle birazcık havalı birazcık bunları bir oynatalım. Gördüğün gibi böyle bunları böyle gerçekten de artık yeni teknolojik sistemlere geçtik Tonguç Akademi'de.
Oo.
O yüzden şey yapma hani böyle uzaydan Türkiye'den, İstanbul'dan yayın yapıyoruz.
Uzaydan mı yayın yapıyorsunuz hocam şu an, dünyadan mı?
Bak uzay roketinin şeklini çok iyi bilmen gerekiyor buradan. Yakıtlarını fışkırttığını ve yukarıya doğru çıkabildiğini bu sayede. Uzay istasyonunun çok daha büyük ve insanların yaşayabildiği bir ortam olduğunu. Aynı zamanda yapay uyduların mesela TürkSat uydularımızın çok önemli. Türkiye'mizin de bir sürü uydusu var. Onu da söylemek istiyorum. Uzay sondasının ne olduğuna bakacağız Tonguç evladım benim. Şimdi hemen seninle beraber o zaman bir başlayalım. Bir kere Tonguç evladım benim. Bir kere gelişen teknolojiyle birlikte uzay araştırmalarında birçok yenilik geldi. Hatta işte NASA'yı duymuşsundur değil mi?
Arkadaşım var hocam, nasıl da çalışıyor?
Evet, <laughs> NASA'da birçok uzaya roket gönderiliyor, mekik gönderiliyor, aynı zamanda sonda gönderiliyor ve bunların özel özel amaçları oluyor.
Kantinde çalışıyor orada.
NASA'nın yaptığı gibi tabii diğer ülkeler de Amerika'ya bağlı NASA ama diğer ülkeler de ve biz de Türkiye Uzay Ajansı denilen bir ajansımız var artık. Dolayısıyla oradan da inşallah uzaya çok daha fazla keşif yapmak üzere insan ve aynı zamanda sonda göndereceğiz. Sonda ne demek biliyor musun? Şimdi uzay roket Tonguç'um uydu ve uzay araçlarını uzaya göndermesini sağlayan böyle roket sistemleri aslında. Uzay sondası da Tonguç Eren benim. Bu uzay roketiyle Uzaya gönderilen robot sistemler. İçinde insan falan yok. Zaten hani insansız bir şekilde gönderiyor ki hayır, insanların hayatını riske atmayalım diye.
Maymun var.
Uzay mekiği de Tonguç Evladım, eğer insan gitmesi gerekiyorsa, yani astronotlar diyoruz bu insanlara zaten biliyorsun. Bunlar uzay mekikleriyle gönderiliyor. İçinde insanın taşınabildiği. Aynı zamanda oraya gitti ne yapıyor bunlar?
Takılıyor.
Nerede kalıyorlar? Kalacak, yatacak yerleri?
Otelde.
Hayır, uzay istasyonlarında kalıyorlar.
Ha.
Astronotların deney ve gözlem yapmak için Tonguç Eren Bey'im uzay istasyonlarında kaldığını söyleyebiliriz. Bu uzay istasyonu çok daha büyük tabii ki. Yani uzay mekiklerinin roketlerine göre. Buradaki uzay istasyonunda yaşıyorlar. İşte kahve içiyorlar, işte yemek yiyorlar, işte pırt yapıyorlar. Burada aynen uzayda olsa insan insandır diyoruz ve gerçekten de burada da astronotların deney ve gözlem yaptığı yerler.
Uzaylı da olsa insan insandır hocam.
Mesela Uluslararası Uzay İstasyonu var, çok önemli. Buradan özelliklerine bakalım sana. Birazcık daha bunların görselleştirelim dedim çünkü anlayabilmemiz için. Şimdi bak mesela burada uzay roketi, sondası, uzay istasyonu, uzay mekiği, gel birazcık bunların detaylarına bakalım seninle beraber. Bir kere bak burada birazcık daha iyi anlaşılıyor.
Hocam harika olmuş.
Çünkü gerçekten de bu bak yeryüzünden bu yakıtını püskürtme gücünü kullanarak yukarıya doğru atmosferi aşarak nereye çıkıyor?
SpaceX.
Uzaya çıkıyor. Zaten atmosfer kalınlığı belli. O kalınlığın üzerine çıktığı anda uzaya çıkmış oluyor Tonguç'um. Bunlar peki ne yapıyor? Bunların yanında bak böyle mekikler var. Görüyor musun? Bak şu yandaki mekikler. Bu mekikleri uzaya taşıyor. Bunun içinde insan olabiliyor. Ve bu mekikler sayesinde insanlar uzayda hareket edebiliyor Tonguç Eren benim. Ve bunlar nereye gidiyor dediğimiz zaman hani Ay'a giden şeyler de var tabii.
Geçen Mars'a gittiler değil mi hocam?
Uzay mekikleri de oldu. Ama esas Tonguç'um uzay istasyonunda bunlar bir ya mola veriyorlar ya orada yaşıyor insanlar. Tabii astronotlar böyle 2-3 seneden fazla yaşayamıyorlar. Çünkü çok büyük problem, sağlık problemleri olabiliyor. Mesela bak seni de uzaya göndermişiz burada gördüğün gibi. Uzay mekiğiyle gittin uzay istasyonuna, uluslararası uzay istasyonuna gittin. Tabii Uluslararası Uzay İstasyonu'nda her ülkeden insan var bu arada. Japon var, Çinli var. İşte Türk de gitti çok şükür. Türk Alper Gezer Avcı da gitti biliyorsun. Amerikalılar var. Böyle karışık bir aslında gerçekten de insanlık adına bir araştırma yapan bir yer aslında burası. Uzay sondası mesela Mars'ın yüzeyine gitti. Bak Mars yüzeyinden bir görüntü. Uzay sondası Tonguç Eren benim insansız, bak bu çok önemli. Uzay sondası insansızdır. Uzay mekiği insanlıdır. Uzay sondası araştırma yapıyor. Üstünde bir sürü alet var. Topraktan parçalar alıyor. Orada araştırma yapıyor. Su var mı diye araştırma yapıyor mesela. Bu da uzay sondasının özelliği diyebiliriz. Peki uydu ne demek? Bak bu çok önemli. Dünyanın uydusu nedir?
Ay.
Ay dünyanın uydusudur. Süper. Doğal uydudur ama bu. Bir de biz yapay uydular yapıyoruz. Ne demek yapay uydular?
Artificial.
Aslında uzaya gönderdiğimiz böyle Tonguç Ermen, burada güneş panelleri var. Burada anten var. Ne bu anten ne işe yarıyor biliyor musun? Çanak anten. Aslında işte haberleşme, işte aynı zamanda gözlem, aynı zamanda Tonguç'um televizyonun çekmesini sağ.
Televizyon çekmesini sağlıyor.
Televizyon değil de hani radyo dalgalarının iletilmesini sağlıyor ve benzeri. Gerçekten de bak çok önemli. Dünyanın yörüngesine yerleştirilen ve uzay araştırmaları, iletişim, yer yön bulma ki GPS sistemleri ne demek?
Ground Positioning System aslında GPS.
Oo.
Ground yer, position konum demek. Sistem. Yani yer konumlama sistemi dediğimiz GPS, hani telefonlarımızda, haritalarda falan.
Konum paylaş.
Bu işte bunu sağlayan şey buradaki uydular Tonguç abi. Ta uzaydaki uydular ve uzay dediğimizde dünyanın yörüngesine diziliyor bunlar. Şimdi göstereceğim sana zaten. Meteoroloji ya mesela havada yağmurlu bulutu var mı? Bulutlar ne tarafa doğru hareket ediyor? Ne tarafta yağmur yağacak falan filan. Fırtına geliyor mu? Deprem ve hava olayları, deprem olacak mı, olabilir mi gibi araştırmalar da yapıyoruz. Hava olaylarında alanlarda kullanılan araçlara biz uydu diyoruz Tonguç Evren. Bunlar yapay uydular. Çünkü dünyanın doğal uydusu aydır. Yapay uydular da bir sürü var. Mesela Starlink diye bir tane Elon Musk yaptı ya, hani gönderdi ya uzaya.
Evet hocam.
Her yerden internete bağlanabiliyorsun. Gerçekten de acayip bir şey bu arada. Her yerden inanılmaz hızlı internete bağlanabiliyorsun. Uydular sayesinde işte. Ve aynı zamanda Tonguç Evren Bey'im, şimdi mesela TürkSat bizim gururumuz. Neden Tonguç Evren Bey'im? Biz de uzayda yerimizi aldık.
Bizim yapay uydumuz.
Yapay uydumuz ve bu yapay uydumuz haberleşme çok önemli bir şey. Mesela ülke sırlarının paylaşılmaması için ne yapmamız? Kendi uydularımızın olması gerekiyor. Kendi uydularımız olsun ki diğer ülkeler bunu öğrenip de düşman olan ülkeler olursa bize karşı bunu kullanmasınlar diye kendi uydularımızı fırlattık ve kendi uydu.
Bu uydunun içinde ne var hocam? İnsan var mı?
Bu uyduların içinde haberleşme yok, insan yok, kesinlikle yok. Mesela şu güneş panelleri Tonguç, hatta şöyle göstereyim sana. Bak bunlar Tonguç Ermen güneş panelleri. Güneş panelleri sayesinde uydu güneş ışığını kullanarak ne yapıyor? Güneşten enerji alıyor, elektrik üretiyor. Neden? Çünkü burada elektrik bağlayamayız. Dünyanın yörüngesinde olmasına rağmen, dünyanın etrafında dolanıyor bu arada. Dünyadan kopamıyor bu. Dünyanın yörüngesinde olmasına rağmen elektrik kablosu çekemiyorsun buraya. Çok uzak.
Aa.
Ne yapıyoruz peki bu yüzden? Bu güneş panelleriyle enerji sağlıyoruz.
Kablosuz bağlantı.
Ama tabii ki bu enerji de buradaki pillerin ömrü ve benzeri, aynı zamanda buradaki teknolojiler de eskiyebiliyor. Şimdi anlatacağım sana. Bazı uydular mesela kullanılamaz halde ve bu iletişim aletleri sayesinde ülkemizde mesela telefonlar TürkSat sayesinde birbiriyle konuşabiliyor. Dolayısıyla bunun gibi güzellikleri var Tonguç'um. Mesela ülkemizin uydu filosunu göstermek istiyorum sana. Gözlem uydularımız var, haberleşme uydularımız var. Tabii en ilk başta haberleşme uydularıyla başladık. Ta 1994'te başladık bu yolculuğa.
Oo.
Gerçekten olağanüstü. TürkSat 1A'yı attık ama patladı. Yani çıkamadı uzaya ne yazık ki. Ama güzel. Mesela Elon Musk bir sürü attı, çoğunu patlattı, yapamadı. Çünkü her başarısızlığın arkasından başarı gelirmiş.
Karavana.
Aynı biz de testlerde yapamadığımız soruları mesela aldık. Bu testi yapmaya çalışıyoruz diyelim. Mesela bu soruları çözdük. Uzay araştırmaları testini çözdük. Yapamadığımız sorular bizim için mucizevi şeyler. Çok güzel bir şeyler.
Aa.
Yapamadığımız soruları biz biriktirip Zaten gelecek sene LGS'ye de gireceksin sen. Bu yapamadığın soruların ne kadar değerli olduğunu bir bilsen sen, bu yapamadığın sorunun üzerine gidip yaptığın zaman zaten büyük bir başarıya imza atmış olacaksın diyoruz. Dolayısıyla Tonguç'um 1A'ya attık olmadı. Ondan sonra 1B'ye attık. 1994-2006 yıllarında bize hizmet verdi ve haberleşme olarak bizim bayağı bir yükümüzü aldı. Sonra TürkSat 1C geldi Tonguç Eren benim. 94-2010 arasında hizmet verdi. TürkSat 2A geldi. 2016 yılına kadar hizmet verdi. Ve sonrasında Tonguç Evren benim 3A'yı attık. 3A şu an hala çalışıyor. 4A, 4B, 5A, 5B, 6A'da 2024 yılında daha yeni fırlatıldı bu arada. Çiçeği burnunda bu arada bu da. Bunların hepsi, TürkSat'ların hepsi Tonguç Eren benim haberleşme uyduları. Yani haberleşme deyince Türkiye'nin uydularına ne diyeceğiz Tonguç Eren benim?
TürkSat.
TürkSat uyduları. Satellite İngilizce uydu demek zaten.
Aa.
Türk satellite'ı yani Türk uydusu demek aslında bu. Ve Bilsat dediğimiz şey de Bilsat satellite uydu demek değil yani. Bilsat da bilgi ve gözlem için kullanılıyor. Rasat mesela. Rasat da bilgi ve gözlem.
Rasathaneden galiba.
Ama onun alakası yok aslında, başka bir şey o. Göktürk, Göktürk 1, Göktürk 2 uyduları, İmece uydularımız, bunların her birisi aslında gözlem için kullanılıyor. Askeri amaçlarla kullanılabiliyor ve farklı amaçları var bunların Tonguç Eren Bey'im. Bunların şekilleri küçük küçük zaten dünyanın yörüngesinde bizi bekliyorlar. Ve bunların hepsi bu arada kusura bakma ama kötü bir şeye de yol açıyor. Yani iyi bir amaçları var ama ne yazık ki Türkiye'miz işte 15-20 tane uydu yolladıysa Amerika şu ana kadar 2000 tane, 2500 tane, ne 2500?
Aa ne?
Sadece Elon Musk galiba 3000'e yakın mı, 10.000'e yakın mı uydu yolladı? Acayip bir şey. Yani Amerika belki 100.000 tane uydu yollamıştır. Ya o kadar çok, Çin mesela işte 20.000 tane yollamıştır.
Reziller.
Acayip fazla rakamlar bunlar. Ve bunlar ne yazık ki uzayda görevini tamamladığı için ve kullanılmamasına rağmen öyle boş boş duruyor. Çünkü dünya onu bırakmıyor. Dünya yörüngesinde olan şeyleri kendine çekim kuvvetiyle bağlıyor. Ve artık kullanılmayan uzay araçları tüm uzay kirliliğine yol açıyor. Mesela ömrü tükenmiş uydular. Bu uyduların birçoğu. Roket parçaları uzaya gönderiyoruz ya roketlerle. Roketlerde yakıt tankları da var. Bu yakıt tankları Tonguç'um kullanılmıyor artık. Bitmiş içindeki yakıt. Ne yapacağız? Onları uzaya göndermişiz. Bunlar aslında boş boş duruyorlar. İşte uzay kirliliğine yol açıyor. Hatta yeni uzaya roket göndermeye çalışıyorlar insanlar. Tonguç abi.
Eyvah. Eski parçalara mı çarpıyor?
Eski parçalara çarpıyor. O yüzden bunlarla alakalı kurtulmakla ilgili önlemler almaya çalışıyor insanlar.
Ay.
Mesela gerçekten de belli bir sene sonra neredeyse bu şekilde olacak. Mesela bak burada gördüğün gibi böyle her taraftan etrafımıza hani uzaya yolculukta bunları göreceğiz. Yani etrafımıza bir sürü şey çarpacak. Neredeyse bak görüyor musun resmen bize çarpacak gibi. İşte bunların her birisi Tonguç Eren benim aslında uzay kirliliği demek ve uzay kirliliğini önlemek için işte Çin'in bazı aldığı önlemler var. İşte mesela geçen gün Çin bir tane roket gönderdi.
Eski uydusuna çarptı.
Geri geldi.
Başka bir uydusuna.
Rezillik.
Dolayısıyla roket patladı. Dolayısıyla bunun gibi komplikasyonlar olmasın diye Tonguç evladım benim ne yapıyorlar? İşte oraya belli işte bombalar gönderip onları parçalayıp daha küçük parçalarına ayırıp uzay kirliliğini engellemeye çalışıyorlar gibi bazı önlemler var Tonguç evladım benim. Peki o zaman uzay teknolojilere bakalım sana. Böyle bazı uzay teknolojileri var.
Bakalım hocam.
Gelişen uzay araştırmaları işte NASA ve benzeri işte Türkiye Uzay Ajansı birçok araştırma yapıyorlar ve bu araştırmalar sayesinde Tonguç evladım benim birçok yenilik de geliyor. Sadece uzayda değil dünyada kullanabileceğimiz yenilikler var. Mesela dayanıklı elbiseler ve aletler aslında NASA'nın tasarladığı veya işte hızlı bilgisayarlar ve benzeri aslında uzaya giden araçların içine koyulan bilgisayarlardı. Ama şimdi ne yapıyor? Günümüzde dünyada insanlar tarafından da kullanılmaya başlandı. Veya gelişmiş alıcı ve vericiler şimdi dünyada da kullanılmaya başlandı. Yani eskiden uzayla ilgili yapılan araştırmalar birçok katkıda bulundu. Hatta eskiden Soğuk Savaş denilen bir dönem vardı. Amerika ve Rusya arasında ilk ben Ay'a gideceğim, ilk ben uzaya gideceğim diye böyle bir resmen böyle bir yarış vardı. Bu yarış yüzünden birçok teknolojik araştırma yapıldı ve bak tükenmez kalem, cırt cırtlı hani böyle şeyler, kıyafetlerde böyle cırt cırtlar vardı ya böyle.
Aa. Evet hocam.
Onlar, ondan sonra sallıyorum işte enerji tasarruflu araçlar, güneş enerji sistemleri. Bunlar hepsi uzay araştırmaları sayesinde bulundu. Hafif ve sağlam uçaklar mesela uzay mekikleri yapılırken bulundu. Kaliteli iletişim araçları, işte gelişmiş alıcı vericiler, cep telefonları mesela uzay araştırmaları sayesinde. Mesela alüminyum folyo, lazer termometre.
Oo.
Aynı zamanda böyle lazer termometre böyle birazcık daha çizelim. Şöyle tam gözükmüyor galiba. Aynı zamanda GPS, Ground Position System uzay araştırmaları sayesinde. Çipler mesela, çip sistemleri, bilgisayarların gelişmesi uzay araştırmaları sayesinde. Veya işte kontak lens gözümüze takıyoruz yani. Bunlar da mesela uzay araştırması sayesinde birçok yenilik geldi diyebiliriz Tonguç evladım benim. Ve uzay araştırmaları, Türkiye uzay araştırmalarında gerçekten de 2018'den bu yana bir atağa geçti Tonguç evladım benim. Türkiye Uzay Ajansı'nı kurduk ve Milli Uzay Programı kapsamında Tonguç evladım benim Türkiye'nin ilk astronotu uzaya çıktı. Çok şükür ki Alper Gezeravcı ve Türkiye'nin ilk astronotu olarak tarihe geçti gerçekten de. F-16 pilotu aslında normalde. Kendisi mühendis aynı zamanda. Ve Tonguç Erhan Bey biyoloji, biyoteknoloji, fizik, teknoloji ve insan araştırmaları başlığında 13 adet deney gerçekleştirdi. Ve bu deneylerle de aslında dünyada, uzayda ilk deney yapan Türk insanı olarak tarihe geçti kendisi diyebiliriz. Bu arada hemen sana ödevlerini vermek istiyorum. Ödevlerini ihmal ettim bu arada.
Oo.
Bu arada Tonguç Cup'a katılmadıysan bu sene süper bir sistem kurduk. Şampiyon kampının içerisindeyiz şu anda. Tonguç Cup'ın içindeki şampiyon kampının içindeyiz. Şampiyon kampımız resmen başladı. Yazılı kamplarımız olacak. Full tekrar kamplarımız olacak. Ve süper bir şekilde Tonguç Cup'ı tamamlayacağız. Görevlerin zaten orada yazıyor ama ben sana yine de söyleyeyim ödevlerini Tonguç Erhan Bey'im.
Ve ödevlerinde Dinamo Fen'den T1, T2, T3, T4 4 tane testim var. Tüm derslerden bir tane, Sayısal Soru Bankası'ndan da bir tane teslim var. Zaten ödevlerin Tonguç Cup'ta sana gelecek. Ama bu sene çok yeni bir sisteme geçtik. Onu da söylemek istiyorum Tonguç Erhan Bey. Bu sene geçtiğimiz sistem aslında öğrenme atlasları.
Nedir hocam öğrenme atlası?
Hemen sana göstermek istiyorum. Bir kere biz dedik ki artık öğrencilerimiz herkes bilsin ya bu 7. sınıf fen kaç tane derste bitecek? Mesela biz burada 19 fen dersinde bu işi bitireceğiz. Yani 7. sınıf fenin bütün konularını, uzay araştırmaları, gök cisimleri, hücre, mitoz, mayoz bölümü, mitoz, mayoz bölümü farkları ve benzeri şeklinde, hatta kod sistemimiz de var. Mesela bu dersimizin adı 7 fen 1 kodu. YouTube'a bunu yazdığın zaman zaten bu dersimiz geliyor, uzay araştırmaları. Ve buradan çözmen gereken soru sayısını da yazdım. 45 soru mesela. Buna Tonguç Erhan sıfırdan, Dinamo'dan, tüm derslerden, yani bizim kitaplarımızdan, buradaki kitaplarımızdan Tonguç'um ödevleri verdik buraya. Ve buradan çözdüğün soru sayılarını bunun içine yazacaksın.
Ödüller de kazanıyoruz değil mi hocam?
Evet tabii ki. Ve diğer kaynaklardan da çözdüğün soru sayılarını buraya yazabilirsin bu arada. Ve toplam çözdüğün soru sayısı buna gelmeli bu arada. Beceri temelli olduğu için sorular birazcık hani uzun olduğu için bir testte 5-6 soru olabiliyor. Onu da söylemek istiyorum. O yüzden 45 soru hedefi verdik. Ve Tonguç Erhan bunları tamamladığın zaman zaten başarıdan başarıya koşacaksın ve bütün seneki yol haritamızı da burada verdik Tonguç Erhan. Bak burada gördüğün gibi 6'dan 7'ye kampımıza başladık. Sonrasında şampiyon kampımız, yazılı kamplarımız, sonra sömestrda full tekrar kampımız ve ardından ikinci dönem şampiyon kampımız şeklinde ilerleyecek süper bir yol haritası da senin için çizdik. Bir ve ikinci dönemde en iyi notları alacağız değil mi inşallah? Ve bu haftaki programımızda belli.
İnşallah hocam.
Uzay araştırmaları, yarın tam sayılarla toplama çıkarma, ardından iletişim ve insan ilişkileri. Bu bütün ilk haftaki derslerimize sonra fiiller geliyor. Canlı yapacağız seninle beraber. Onu da söylemek istiyorum evladım benim ve hadi bakalım ödevlerini de verdikten sonra şimdi teleskoba başlayalım. Teleskop dediğimiz şey gök cisimleri incelemek için kullandığımız mercekler ve aynalardan oluşan bir gözlem cihazı. Ama tabii günümüzde birçok teleskop çeşidi çıktı ortaya. Eskiden ama mercek ve aynalarla yapılıyordu. Mesela bunun tarihçesi nasıl oldu? 1608 yılında Hans Lippershey denilen bir bilim insanı evet süper bir şey buldum diye geldi.
Süper şey.
Ben Lippershey süper bir şey buldum diye geldi ve ilk teleskobu icat etti. 1609 yılında Galileo teleskobu geliştirip gökyüzünü incelemeye başladı.
Ama sonra öldürdüler değil mi hocam?
Evet ne yazık ki çünkü gerçekten de bu adamın yaptığı dünya yuvarlak diyen adamı öldürdüler.
<laughs> Dünya yuvarlak diye adamı şey yapmışlar.
Eskiden insanlar bağnaz Tonguç Erhan. Gerçekten de ne yazık ki bağnaz olduğunu buradan görebiliyorsun. Aynı zamanda Tonguç Erhan bak Kepler Galileo'nun teleskobunu kullanarak Kopernik'in fikrini destekledi ve 1610 yılında daha da büyük gelişme oldu. Ne kadar hızlı olmuş biliyor musun? Sonra Isaac Newton da aynalı teleskobu geliştirdi. Daha da gelişti bu teleskop teknolojisi ve sonra 1990 yılında artık bunu aştık. Hubble uzay teleskobuna geçtik. Uzaya teleskop yok. Ya yeter ki dünyadan izleyemiyoruz, bulutlu oluyor hava falan filan diye ne dedik biliyor musun?
Bubble.
Teleskobu direkt uzaya gönderelim dedik. İnsansız ama bu arada robotlar yapıyor.
Uzaya direkt teleskobu yolladık Tonguç'um. Dünyanın yörüngesine yerleşti ve sonrasında da araştırmalara başladı. Sonrasında 2021 yılında, daha yeni bu arada, 4 sene önce James Webb Uzay Teleskobu'nu kızılötesi gözlemler için fırlattık uzaya. Uzayda yol almaya başladı ve uzayla alakalı bize inanılmaz bilgiler veriyor. Onu da söylemek istiyorum. Hatta sana şimdi Tonguç abi şöyle bir teleskopları şöyle bir göstereyim sana. Bak teleskop çeşitlerimiz bunlar.
Oo.
Teleskoplar ikiye ayrılıyor. Bir yer tabanlı teleskoplar, bir de uzay teleskopları Tonguç abi. Yer tabanlı teleskoplar aslında yere bağlı, yani yerde duran dünya üzerindeki teleskoplar. Uzay teleskopları ise kızılötesi teleskobu, mesela James Webb teleskobu buna örnektir. Hatta buraya yazayım. James Webb teleskobu aslında kızılötesi teleskobu örnek. Ve aynı zamanda X ışını teleskobu, gamma ışını teleskobu da bunlar çeşitleri. Bunlar uzayda, dünyanın üzerinde değil Tonguç'um. Uzaya göndermişiz bunları. Yer tabanlı teleskoplar da optik teleskoplar ve radyo teleskobu olarak ikiye ayrılıyor. Optik teleskoplar Tonguç'um mercekli, aynalı veya birleşik. Yani hem mercek hem ayna var bunlarda. Birleşik demek hem mercek hem aynanın olduğu teleskoplar Tonguç Evladım. Burada Tonguç Evladım bak, radyo teleskobu ise bunlardan farklı. Bu radyo teleskoplarında Tonguç Evladım mercek, ayna falan filan yok. Sadece radyo dalgalarıyla böyle büyük böyle şeyler görürsen çanak antenler gibi, bunlar aslında radyo dalgalarıyla gökyüzünü gözlemliyor. Çok uzakları gözlemleyebiliyor bunlar Tonguç Evladım Bey. Radyo dalgaları uzun mesafelerden gelebiliyor Tonguç Evladım Bey. Dolayısıyla teleskopları bu şekilde ayırıyoruz. Yer tabanlı uzay teleskobu. Bizim bilmemiz gereken en önemlisi optik teleskoplar çok önemli, çok fazla karşımıza geliyor. Bunlar mercekli, aynalı ama en fazla kullanılan birleşik teleskoplar şeklinde düşünebiliriz evladım benim. O zaman şimdi geldik gökbilimcilere. Teleskoplarla kim bakıyor gökyüzüne?
Uzaylılar.
Hayır, gökbilimciler bakıyor. Bunlar gökyüzünü araştıran insanlar. Astronom diyebiliyoruz bu insanlara. Bak astronot farklı bir şey. Şimdi geleceğim zaten, anlatacağım sana astronotu. Astronot farklı bir şey, astronom ve gökbilimci farklı bir şey. Şimdi aslında tarihte matematik ve fizik gibi bilim dallarından yararlanarak gökyüzünü inceleyen bir sürü insan oldu. Mesela Ali Kuşçu bizim gökbilimcilerimizden bir tanesi ve astronomlarımızdan bir tanesi. Galileo Galilei mesela o da çok ünlü bir gökbilimciydi. Ömer Hayyam, Johannes Kepler, aynı zamanda Nikolaus Kopernik. Kopernik de çok önemlidir. Yani gerçekten de gök biliminin tarihini yazan adamdır bu adam. Gerçekten de Kopernik'ten sonrası ve öncesi diye ikiye ayrılır. Galileo zaten çok bilinen bir arkadaşımız. Güneş lekelerini de bulmuştu kendisi.
Aa, arkadaşınız mı hocam?
Arkadaşım değil, çok vefat etti. 1500 yıllarda bunlar.
Ha.
Çok eski bunlar. Ya Ali Kuşçu, Ömer Hayyam Türk ve Müslüman bilim insanlarından kendileri. Ve bu gökbilimciler uzaya teleskoplarla bakıyorlar, matematik ve fizik hesapları yapıyorlar ve benzeri. Dünyanın yuvarlak olduğunu görüyorlar, güneşin etrafında dolandığını görüyorlar ve benzeri farklı araştırmalar yapıyorlar. Ama astronot farklı bir şey. Astronotsa uzayda araştırma yapmak ve deneyler gerçekleştirmek için uzay araçlarıyla Dünya dışına giden bilim insanları, yani Alper Gezeravcı mesela bir astronot, Türk astronotu ve ilk uzaya çıkan astronot da Tonguç Evladım Bey, aslında ilk uzaya çıkan ne biliyor musun?
Aa evet.
Bir köpek.
Aa.
Bir köpek yollamıştı uzaya.
Minnoş.
Tabii ne yazık ki vefat etmiş sonrasında. Çünkü uzaya gittikten sonra dönüşünü hesaplamamışlar.
Yazık.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ondan sonra maymun yollamışlar.
İnsanoğlu acımasız hocam.
Maymun yollamışlar Tonguç Evladım.
Charlie.
Hayır, başka bir maymunu yollamışlar. Sonrasında birçok işte hayvan yolladıktan sonra demişler ki artık insan gitsin. Ama insan nasıl geri dönecek? Mesela Yuri Gagarin 1961 yılında bunu hesapladıktan sonra Ruslar tarafından ilk uzaya gönderilen bilim insanıydı.
Dönüşünü hesaplamışlar mı?
Ve astronot dönmüş zaten. Yuri Gagarin dönmüş zaten.
Ha iyi bari.
Ve sonrasında Tonguç Ermem burada ilk uzaya gitme yarışını Ruslar kazanmış. Yuri Gagarin Rus'tur bu arada. Sonra Tonguç'um ilk aya gitme yarışmasını da Amerikalılar kazanmış.
Aa.
Neil Armstrong denilen bir astronot, bak astronom değil astronot, aya iniş yapan ilk astronot. Ayak izini bastı bu arada. Ayak izi de hala duruyor. Neil Armstrong'un. Çünkü ayda hava olayları olmadığı için, rüzgar falan olmadığı için ayak izleri yüzlerce yıl durabiliyor.
52 numara giyiyormuş hocam.
52 numara yani. Astronotların çünkü giydiği kıyafetler yüzünden tabii ki daha büyük Tonguç Erhan. Peki o zaman senle beraber bir de ışık kirliliğine bakalım bak. Bu da önemli. Gökyüzünü gözlemliyor bilim insanları ama bazen göremiyorlar. Neden göremiyorlar? Mesela sen şehirde yaşıyorsun değil mi? Şehirde yaşıyor.
Evet hocam.
Kasabada yaşayan arkadaşlar ama çoğu arkadaşlarımız şehirde yaşıyor.
Metropolitandayım hocam ben.
Şehirde baktığın zaman gökyüzüne genellikle bu şekilde Tonguç Erhan gökyüzü tam görünemez. Hatta şöyle birazcık daha yakınlaştırsam olur mu? Olmaz. Tamam. Evet, gökyüzüne baktığımız zaman şehirde gökyüzü ne yazık ki karanlık gözüküyor. Neden? Çünkü etrafında her tarafta ışıklar var. Bak tabelalar var, apartmanların ışıkları var ve benzeri. Bunlar ne yazık ki bir ışık kirliliğine yol açıyor. Ama mesela sen köydesin, açık bir alandasın. Böyle bakıyorsun gökyüzüne.
Aa.
Bakar mısın yıldız şov resmen, yani gökyüzü parıl parıl. Değil mi? Herkes deneyimlemiştir.
Evet hocam.
İşte bunun sebebi de ışık kirliliği burada yok. Köylerde, kasabalarda, işte tabelaların olmadığı, şehir hayatının olmadığı yerlerde yok. Dolayısıyla Tonguç Erhan'ım, gökyüzü gözlemleri genellikle şehirlerde yapılmıyor. Ve ışık kirliliği bu arada ekosistemlere, bizim göz sağlığımıza zarar veriyor, enerji israfına yol açıyor. Kötü bir şey aslında ışık kirliliği. Çok fazla çünkü tabela, ışık bilmem ne falan filan. Dolayısıyla biz gök bilimci olmak istiyorsak ve gökyüzünü teleskopla incelemek istiyorsak genellikle böyle yerlerde olmamız gerekiyor. İşte o yüzden Tonguç Erhan gözlem evi denilen yerler kuruluyor gökyüzünü incelemek için. Gökbilimciler çalışmalarını daha verimli yapabilmek için gökyüzü gözlemlerini şehirlerden uzak yerlerde yapmayı tercih ediyorlar ve gözlem evleri de genellikle şehir dışlarında kuruluyor. Çünkü neden?
Çünkü daha rahat görmek için yıldızları.
Çünkü ışık kirliliği yok buralarda.
Işık kirliliği yok.
Işık kirliliği yok Tonguç Erhan benim. Gözlem evlerinin olduğu bölgeler genellikle nasıldır biliyor musun? Bir kere genellikle dağların tepesinde, böyle dağ tepelerinde, deprem bölgelerinden uzak. Aynı zamanda Temiz bir havaya sahip ne demek? Temiz bir havaya sahip de, aslında hem hava temizliğinden bahsediyoruz hem de bulutlu gün sayısı az. Bak bunu da yazmak istiyorum. Bulutlu gün sayısı az olan yerlerde yapılıyor. Deprem bölgelerinden uzak ki burada kurdukları aletler çünkü çok pahalı aletler, mercekler, bunlar zarar görmesin deprem olursa falan diye. Aynı zamanda Tonguç abi gökyüzünün net görüleceği gece sayısının fazla olduğu yerler, yani bulutlu gün sayısı az dediğim şey. Aynı zamanda TV ve radyo yayınına uzak olan yerler. Genellikle Tonguç abi dağ başlarında, dağ tepelerinde, dağ tepeleri yani kolay ulaşım tabii olabilen dağ tepeleri. Ve aynı zamanda Tonguç abi biz Antalya'da Toros Dağları'nın zirvelerinden birinde TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'ni kurduk mesela. Türkiye'nin de gözlemevi var ve Toros Dağları'nın tepesinde oralara yakın ve gözlemevlerinde başka bir ad daha veriyoruz.
Oo.
Eski Osmanlıcadan geliyor bu. Rasathane Tonguç evladım benim. Rasathane gözlemevi demek. Bu da aklının köşesinde kalsın diye. Şimdi hemen ilk sorumuz yazılı sorumuz.
Evren eksi uzay eşittir dünya.
Yazılı sorumuz. Yazılı denemelerimizden bir soru. Yan tarafta görseli verilen teleskobun çeşidini ve nasıl çalıştığını açıklayarak yazınız.
Of, zor soru.
Bak bu teleskobun yapısına baktığınız zaman zaten burada ışık giriden bir yere, buradan dürbünleri falan filan. Ya kardeşim bu bir kere optik teleskop olarak adlandırılabilir. Optik teleskop. Optik teleskopun içerisinde Tonguç Eren Bey'im yapısındaki nasıl çalıştığını anlatıyorum. Yapısındaki mercekler ve ayna sayesinde, aynalar sayesinde hemen böyle yazmamız gerekiyor. Biliyorsun sınavlarda artık sadece açık uçlu soru çıkıyor. Dolayısıyla biz bunları böyle açık açık yazmamız gerekiyor. Işığı kırarak ve yansıtarak, kırma ve yansıtma. Çünkü mercek kırar, ayna yansıtır. Yansıtarak, kırarak ve yansıtarak görüntü oluşturur. Görüntü oluşturur diyebiliriz. Uzak cisimleri görmemizi sağlar diyebiliriz. İşte bu şekilde açıklamayı düzgün cümlelerle yazmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Sınavlarda böyle sorular gelecek bu arada.
Tamamdır hocam.
Ve aynı zamanda Tonguç'um Dinamo'dan bir sorumuz var. Bu ödevimizden de bir soru aynı zamanda. Hemen sana şöyle birazcık yaklaştırayım. Dinamo kitabımızdan sayfa 10 soru 1. Bakalım. Uzay teknolojisi uzaya çıkılmasını sağlayan, uzaydaki araştırmaların sonuçlarını dünyaya ulaştıran teknolojidir demiş. Aşağıdaki uzay... Bu arada hemen bütün ödevlerimizi Tonguç Evladım benim nereden veriyoruz?
Nereden hocam?
Şampiyon paketinden veriyoruz. Onu da söylemek istiyorum.
Oo.
Şampiyon paketimiz için bütün ödev kaynaklarımız var 7. sınıfla alakalı. Mesela bu kaynağımız Dinamo kitabımızdan aslında bu sorularımızdan uzay araştırmalarıyla alakalı burada gördüğün gibi sorularımız var. Bu sorularımızdan mutlaka ilk 4 testi çözmen gerekiyor. Yazılıya hazırlık kısımlarını sonraya bırak. Biz bunları seninle beraber çözeceğiz zaten diyebiliriz. Şimdi hemen devam ediyorum.
Buna göre hangi söylemez demiş. Uzay sondasını biliyoruz, uzay mekiğini biliyoruz, uzay yapay uyduyu biliyoruz. Gök cisimlerini incelemek için uzay teknolojisi ile birçok araç üretilmişti. Evet doğru. Yapay uydular, uzay sondası, uzay mekiği doğru. Yapay uydular sayesinde haberleşme, gözlem gibi alanlarda kolaylık sağlanmıştır. Evet bakıyoruz. İletişimi sağlıyor yapay uydular doğru. Ve uzay mekiği insansız aracıdır. Uzay mekiği değil, uzay sondası insansızdır. Hatırlıyor musun?
Evet hocam.
Ama uzay mekiğinde insan taşınıyordu.
İçine insan koyuyorlardı.
Bak dünya ile uzay istasyonu arasında ulaşımı sağlayan araç. İnsan koyuyorlar. Bu yanlış. Yapay uydular dünya çevresinde belli bir yörüngede, evet doğru. Yapay uydular dünya yörüngesine bağlıdır. Cevabımızın C seçeneği olduğunu söylüyoruz. Ve ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım bu arada. Ödevlerimizi zaten vermiştik seninle beraber. Ödevlerimizi yapmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz şu yol haritasını alayım Tonguç hemen.
Buyurun hocam.
Biliyorsunuz yolumuza çıktık. Öğrenme atlasımızı da alayım. Çok güzel bir yolumuz var artık. 7. sınıfta Tonguç Cup'a mutlaka katılın arkadaşlar. Burada görevleriniz teker teker gelecek. Şampiyon kampına başladık. Sonra yazılı kampımız. Birinciden birinci yazılı kampımız. Sonra ara tatilden sonra devam ediyor kampımız, şampiyon kampımız. Sonra birinciden ikinci yazılı kampımız geliyor. Sonra sömestr full tekrar kampımız. Yani 7. sınıf yol haritamız belli ve bütün fen bilimlerini de burada 19 derste bitireceğiz. Elektrik akımı son dersimiz. Ve çözmeniz gereken soruları da buraya yazdık. Buradaki kaynaklardan çözdüğünüz soruları mutlaka doldurun buraya ve süper bir şekilde 7. sınıfta başarıdan başarıya koşacağız diyorum. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın bakalım.